Selamlar sevgili takipçilerim, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere akrep burçları için Ocak ayının 8'i ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım, sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir, uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Üyelerime özel bakımlar da yapıyorum. Oradan da bana destek olursanız, üye olursanız çok sevinirim canlarım. Evet akrep burçları. Ben de akrep burcuyum canlarım. Yeni katılanlar. Kendim için de dinliyorum şu anda. Bak senin bir bayanla bir görüşmen var ya da bir bayanla bir kırgınlığın var senin. Bu ya yakın geçmişte olmuştur ya da anlık enerjilerde. Yani şu anda belki de bu sıkıntı içerisindesin. Bir bayanla sorunların var. Ama bu bayan da seni düşünüyor, gözyaşı döküyor. Aslında seninle arasını iyi tutmaya çalışıyor ama karakter olarak biraz böyle zor bir karakter. Ben merkezli, yani benim dediklerim, ben ne dersem o olur gibi dominant bir bayan olarak görünmüş. Senin bu sıralar maddi anlamda sınandığını görüyorum Akrep Burcu. Elinden çok para çıkıyor olabilir. Hani para gelirim var, parça parça paralar geliyor sana ama elinde durmuyor sanki. Hani bereketimi göremiyorum diyorsan bu sıralar bu düşüncenden arınacaksın. Gidecek yani. Bereketini göreceksin. Üst üste giderlerin olmuş sanki de böyle bir para konusunda strese girmişsin. Elinde tutamamışsın. Ama bereketin çok var. Daha da böyle iş konularında hırslanacaksın bu dönemler ve kendine güvenin daha da çok artacak Akrep Burcu. Evet, bir erkeğin seni düşündüğünü görüyorum. Bu erkek ilişki konusunda da olabilir, bir arkadaşın da olabilir. Çünkü beni bayan erkek karışık dinliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden sadece buradaki işaret bir erkeğin bir sıkıntısı var. Seninle alakalı bir isteği var. Ya da iletişim kurmak istiyor. Yani bir şeyler konuşmak istiyor bu insan. Konuşacak yakında, kendini açıklayacak. Bir fırsat kolluyor sanki. Ayrıyetten net bir insansın. Etrafında böyle belirsiz insanlara izin vermek istemeyeceksin. Çünkü bu anlamda yorgunlukların gözüküyor Akrep Burcu. İş odaklı olacaksın bu hafta. Çok işine gücüne kendini vereceksin. Kafanda seni endişelendiren ne varsa, ne gibi sorun varsa düşünmemeye çalışacaksın. Biraz böyle dibine kadar o acıyı, o sıkıntıyı yaşarsın arkadaşım ama sonunda ayaklanırsın sen. Çünkü akrep burçları bizler böyleyiz. Bir sıkıntı aldığımızda enine boyuna, ince ayrıntısına kadar düşünürüz ve şu an böyle bir durumdasın.
Yani anlaman için ya da bir şeyleri iyice böyle kafanda oturtman için sadece az bir sürece ihtiyacım var. Bir konu seni rahatsız ediyor ama bu durumu bu şekilde kabullenip güçlü bir şekilde ayaklanacaksın sen bu konuyla alakalı. Sonradan güçleniyorsun. Evet, çünkü anlamaya çalıştığın için biraz kendini zayıf görüyorsun ama senden çekinen birileri var etrafında, çevrende. Bunlar evliysen eşinin çevresi olabilir. Bekarsan yakın çevrenle alakalı durumlar olabilir. Birileri senden çekiniyor. Çünkü dik bir duruşun var. Gereken yerde konuşmayı yaptığını görüyorum. Önceki gibi de sabırlı değilsin. Haksızlığa gelemiyorsun demek ki Akrep Burcu. Çevrende bir haksızlık olursa görürsen de konuşacaksın. Yani göz yummayacaksın. Konu seninle alakalı da olsa, sevdiklerinle alakalı da olsa susmayacağını gösteriyor bakın. Aslında çok cömert bir insansın, eli açık bir insansın. Bu sıralar gerçekten elinden çok paralar çıkmış. Biraz daha bu süreç devam edecek. En azından bu Ocak ayının son haftasına kadar. Ama sonrasında o kadar güçleniyorsun ki elinde paranı tutacaksın. Birikinti yapmaya çalışacaksın. Akrep Burcu. İşine gücüne bu sıralar sahip çıkacaksın. Daha çok böyle iş odaklı olacaksın. Ama kalp kırgınlıklarıyla alakalı katısın. Ya ben artık barışmak istemiyorum ya da çok istediğim birine karşı bile artık hevesim kalmadı, isteğim kalmadı. Yani adım atmak istemiyorum ya da görüşmek istemiyorum bile diyenleriniz olabilir. Çünkü o noktaya gelmişsindir. Öncesinde çok çabalamışsındır Akrep Burcu gönül işlerinde, ilişki konularında. İster eşinle olsun, ister bekarsan aklındaki kişiyle olsun. Ama zaman geçtikçe de artık yoruldun, isteğin, hevesin kalmadı demek ki. Bu durumu yaşayanlarınız var. Birini istesen de adım atmasını beklesen de sanki karşılık vermeyecek gibisin. Ama barışmak isteyenlerde ise sürpriz bir gelişme olabilir. Ben şans vermek istiyorum diyorsan da bu fırsat sana gelebilir arkadaşım bu dönemler. Evet, biraz da tabağa bakalım. Çok güzel bak, çok güzel. Arkadaşım bak, o kadar iyi bir süreçtesin ki para konuların peş peşe bak. Bir para geldiği zaman, sana rızık geldiği zaman, bereketin arttığı zaman peş peşe olacak bir şeyler ve sen yardım da ediyor gibisin birilerine. Böyle elini açmışsın, vermişsin, gönülden bir şeyler veriyorsun. Etrafından bunu iyi anlamda görenler de var. Senin o iyi niyetini görenler de var. Kimisi de kullanma amaçlı bir şeyler yapmış. Senin bu gücünle alakalı. Sen fark etmişsindir. Senden kaçmaz ki böyle şeyler. Yani seni birisi kullandıysa maddi ya da manevi yönden kesinlikle anlarsın.
Önce iyi niyetinle anlamazsın. Daha sonra bu durumları çözdü mü o kişilere zaten hak ettiğini verirsin. Ve böyle bir dönemdesin sen. Ama ben bütün sıkıntılarını üzerinden attığını, artık seni yoran hiçbir şeyi barındırmadığını görüyorum. Bu durumda senin kuvvetlenmene sebep olmuş, yıldız gibi parlamana sebep olmuş. Her insan sana böyle kolay kolay lafını sözünü veremeyecek ya da yüzleşemeyecek. Sen donanımlısın yani bu konuda bayağı bir kendini geliştirmişsin. Önceki sen değilsin yani. Bunu da bilenler var etrafında ve önceki gibi kıramıyorlar seni. Kıskançlıklar çok var arkadaşlar. Bakın işinizi, gücünüzü, paranızı anlatmayın. Geriliyorsunuz. Neyi anlatıyorsan bir bak. İlişkiyi anlattıysan ilişkide sıkıntı olmuştur. Paranı anlattıysan parada bir sıkıntı olmuştur. Bereketin gitmiştir. Ya da işte iş konularını çok dile getirdiysen gerilemişsindir. Bir sıkıntılar çıkmıştır. Dikkat et. Bu dönemler imza konuların olabilir. Miraslık konularda bir malı üzerine alabilirsin. Ya da alım satım işleriniz olabilir bu hafta. Kararsızlıklar varsa bu alım satım işlerinde artık alacak mısın, satacak mısın? Bu durumlarla alakalı netleşeceksin. Bir de böyle ikilem yapmak, sen bile karar veremiyorsan bu durumlar da seni yorar. Bu da sana göre değil. Yani o yüzden arkadaşım net olman lazım. Sen zaten net birisin ama etrafındaki hiçbir yanlışı kabul etmeyeceksin, barındırmayacaksın, yakınında tutmayacaksın kimseyi. Bu birinci derece yakınların bile olsa, ailen bile olsa artık bazı şeylere göz yummuyorsun sen. Katılaşmışsın dedi bakım sana. Ve bunları sen boşuna yaşamamışsındır. Akrep burçları. Zaman, süreç, geçmiş sana böyle adımlar attırıyor artık. Çok güçlüsün ama, çok güçlüsün. Soğukluk enerjisi var. Bazı kişilere karşı asla diyorsun. Ben bir daha istemiyorum diyorsun. Birilerini demek ki sen hayatından çıkarttın. Artık istemiyorsun. Evet. Şimdi bir para konun var. Bir para biriktirmeye mi çalışıyorsun? Nedir? Ya da bir birikintin varsa buralarda güzel bir artış bu sıralar yaşayabilirsin. Bereketinin artacağı bir dönem zaten. Özellikle bu hafta sonu bu farkı da görebilirsin arkadaşım. Ben çok güzel bir zamana girdiğini görüyorum. Bu Ocak ayı olsun, bu Ocak ayından sonrası olsun, yıldız gibi parlayacağım bir dönem seni bekliyor. Akrep burçları. Ailesel konularda birazcık böyle sorunlar var ama anne olur, baba olur, kardeşler olur. Belki bunlarla sorunlarınız var bu kişilerle ama Sen bunları da atlatacaksın, çözeceksin. Bu hafta bir şey takmayacaksın yani kafana. Duygusallık artık ikinci planda sanki senin için. Kim sana nasıl geliyorsa öyle davranmayı tercih edeceksin. Yapı olarak, karakter olarak ve bu durum sana çok böyle iyi gelecek. Huzur verecek. Göz önündesin ve daha da göz önünde olacaksın bu dönemler. İş alanında yeni fikirler, yeni düşüncelerin olabilir işle alakalı ve bunları yapacaksın. Bunlarla alakalı sana da fırsatlar gelecek. Evet, akrep burçları, canlarım benim. Bir bakalım evrenden bize ne mesaj var bu hafta? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bir bakalım, bir kart seçmek istiyorum. Stres. Evet, okuyacağım şimdi canlarım. Stres yapmayın. Çünkü hiçbir şey kalıcı değildir. Daha az beklenti, daha fazla mutluluk ve daha fazla özgürlük. Zaten bunu bakımda gördük arkadaşlar. Sizde büyük bir değişim var. Önceki gibi değilsiniz zaten. Bunu gördüm ve evrende sizi bu konuda destekliyor. Şimdi olumlamaya bakalım. Haftalık olumlamamız nedir? Bu çıkan kartı günde bir defa okumanızı istiyorum arkadaşlar. Bu da bizim olumlamamız. Evet, bir tane de seçtim. İlahi ışık. Şimdi bunu da okuyorum olumlamayı. Ben sevginin bir ifadesiyim ve güneş gibi parlıyorum. İçimdeki ışık benim gücüm ve hazinemdir. Sezgilerim bana kim olduğumu, mucizesini ve iyiliğini keşfetmem için rehberlik eder. Güçlüyüz zaten arkadaşlar. Bizim sezgilerimiz, hissiyatlarımız güçlüdür. Daha da güçlenecek bu dönemler. Kanalıma üye olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Orada da desteklerinizi bekliyorum. Sevenlerimi görmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.